Ve Trump'la Biden arasında bir yarış, sertleşen bir yarış gözlemliyoruz. Bir yandan da postayla oy kullanma tartışması malumunuzdur. Koronavirüs endişesi nedeniyle uzun zamandır devam ediyor. Eyaletlerin sayısı artmaya başladı. Postayla oy kullanma seçeneğini genişleten eyaletlerin sayısı. Trump başından itibaren bu duruma şiddetle karşı, hatta en hileli seçim olacak demişti daha önce de. Konuşalım biraz. Türk Mirası Vakfı Başkanı Ali Çınar konuğumuz. Hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk Mehmet Akif Bey, yayınlar.
Sağ olun. Ne var ne yok Amerika'da en son Trump Biden'ı Cumhurbaşkanı Erdoğan'a yönelik o daha doğrusu Türkiye'de iktidarı değiştirmeye yönelik sözlerine ilişkin eleştirmişti. Bizim gündemimiz oradaydı dün. Çok da enteresan cümleler kurmuştu. Şimdi seçim yarışında enteresan böyle Amerika'da Türkiye'nin bile konuşulduğu bir süreç görüyoruz. Posta ile oy kullanma meselesinde ciddi gerginlikler var. Dinleyelim biraz sizi, buyurunuz.
Evet, Amerika Birleşik Devletleri'nde gündem ağırlıklı olarak başkanlık seçimlerine yoğunlaşmış durumda. Şu andaki anketlere baktığımızda %4 ile %11 arasında Joe Biden'ın Trump'ın önde olduğunu görüyoruz. Bu hafta Demokrat Parti için çok önemli bir hafta, zira kurultayları var. Dün delegeler Joe Biden'ın adaylığını onayladı. Bugün de hem Başkan Obama hem de Hillary Clinton bir konuşma yapacaklar ve yarın da Joe Biden'ın bir konuşması olacak, teşekkür konuşması olacak. Yani bu hafta Demokrat Parti bir gövde gösterisi yapıyor. Ağırlıklı olarak da Başkan Trump'a sert eleştirilerde bulunuyor konuşanlar. Burada enteresan olan Demokrat Parti kurultayında birçok da cumhuriyetçi var. John McCain'in eşi, yine Cumhuriyetçi General Powell konuşmalar yaptı ve Trump'ı eleştirdi. Ama genele baktığımızda bu anketlerin ne kadar seçime yansıyacağı soru işareti. Zira 2016 yılında Hillary Clinton da Trump'ın %12 önündeydi ama Başkan Trump kazanmıştı. O nedenle Trump'la Biden arasında ileriki aylarda yapılacak televizyondaki açık oturumlar çok önemli olacak diye belirtiyorlar. Biraz önce başta sizin de dediğiniz gibi posta yoluyla seçim tartışması da devam ediyor. Burada kısaca belirtmekte fayda var. Amerika Birleşik Devletleri'nde 180 milyon seçmen var.
Hı hı.
Bu seçmenin %77'si sandığa gitmeden evinden oy kullanabiliyor posta yoluyla. Burada da iki seçenekleri var. Bir, bazı eyaletler, şu anda 9 eyalet hiçbir mazeret göstermeden tüm seçmenlere posta yoluyla oy kullanma hakkı veriyor.
Bunun riski ne? Trump orada neye itiraz ediyor?
Başkan Trump şunu söylüyor, hile olabilir diyor. Hile nasıl olabilir? Sizin yerinize başka birisi oy kullanabilir. Bilhassa yaşlı kesim oy kullanmada kimlik olmayacağı için evinize geliyor posta yoluyla. Burada istediğiniz kişiye oyunuzu, mührünüzü basıp posta ile yollayabilirsiniz. O nedenle Başkan Trump bunun çok sıkıntılı olabileceğini söylüyor. Oyların pusulalarının postayla içinde kaybolabileceğini söylüyor. Çünkü Amerikan Posta Servisi'nin büyük bir kapasitesi olmadığına inanıyor Başkan Trump. Veya posta servisi çalışanları için de hile yapılabilir diyor. Yani birçok fazla bahanesiyle Başkan Trump istemiyor. Şöyle bir tedbir aldı Başkan Trump.
Peki haklılık payı var mı? Nasıl değerlendiriliyor bu Amerika'da?
Şimdi bazı hukuk profesörleri çok bu gerçeği yansıtmadığını söylüyor. Ama cumhuriyetçilere yakın bazı hukuk profesörleri evet olabilir diyor. Posta servisi hakikaten yavaş işleyen bir kurum. O nedenle ne olacağını bilmiyoruz ama 2016 yılında da seçmenin 1/4'ü oy kullanmıştı bu şekilde Mehmet Akif Bey. O nedenle aslında bu yeni bir şey değil. Bu posta yoluyla bilhassa mazeret bildirerek oy veren Amerikalılar vardı ama neden Başkan Trump panik? Yapılan tüm anketlerde Cumhuriyetçilerden ziyade demokratların posta yoluyla daha fazla seçime katılacağı, bu da Trump'ın önüne engel olacağını belirtiyorlar. Yani bu da gerçek. Demokratların sandığa gitmesi zor oluyor. Cumhuriyetçiler daha böyle heyecanlı giderek oy kullanıyorlar. O nedenle Trump seçmenlerin de hevesini kırarak evden oy kullanmayın diyor. O nedenle de Mayıs ayında büyük bir bağışçısı olan zengin bir iş adamını Amerikan Posta Servisi'nin genel müdürü yaptı. Ve bu genel müdür belirli posta kutularını sökmeye başladı belli şehirlerden.
Öyle mi? Neden?
Bu da şu anda nedeni Amerikalılar posta kutularına gidip oy vermesinler, oy kutularını kullanmasınlar. O nedenle de bu şekilde de Başkan Trump aslında şu anda Trumpçı posta genel müdürü de yardımcı olmaya başladı. Cuma günü kongrede bu posta genel müdürü bir açık oturumda şahitlik yapacak, konuşma verecek, hesap verecek. Aynı şekilde 20'ye yakın eyalet başsavcısı da posta servisinin bu yaptığı yasal dışı hareketinden dolayı mahkemeye başvurdu. O nedenle çok karışık bu posta yoluyla oy kullanmayı biz uzun aylarca duyacağız.
Peki.
Ve belki de seçimin Ocak 21'den önce bilinmesini bile bilemeyeceğiz. Çünkü sayım işlemi de uzun sürecek. Çok enteresan bir seçim dönemine girdik şu anda.
Peki, çok teşekkür ederiz Ali Çınar. Hakikaten enteresanmış. Posta yoluyla kullanma, demokratların daha çok gitmesi, Trump Posta Genel Müdürünü değiştiriyor. Bunlar tartışılıyor. Amerika demokrasi, postada hile olur mu? Bundan sonraki süreç nasıl ilerler? Herhalde çok tartışacaklar ama Trump kolay kolay pes etmeyeceğe benzer efendim. Açıklamalarına baktığınızda bunu da net bir şekilde görebiliyorsunuz. Şimdi Biden'ın o açıklamaları